Türk İş ve Hak İş birlikte hareket ediyorlar. Masada kamu işçisini Türk İş temsil ediyor. Bu noktada tabii bazı beklentiler, talepler var. on altı maddede işçi tarafı beklentilerini, taleplerini dile getirmişti. Bu noktada taban aylığın on beş bin lira olmasını tale-, talep ediyorlar. İlk altı ay için zam oranının yüzde kırk beş olmasını talep ediyorlar ve, e, refah payı beklentisi de var tabii yüzde on beş oranında. İşveren tarafı ise Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası tarafından temsil ediyor. Bu noktada tabii işveren tarafının da teklifi var. Taban aylığın on iki bin lira olması ve ilk altı ay içinde zam oranının yüzde kırk olmasını teklif ettiler. Bu teklif işçi tarafı tarafından kabul edilmedi. Bu noktada tabii görüşmeler önemli. İşçi tarafının başka beklentileri de var. Sosyal yardım beklentisi de var tabii burada. Bu yıl için aylık iki bin beş yüz lira, gelecek yıl için ise aylık üç bin beş yüz lira sosyal yardım talep ediliyor. Zam oranı iki yıl boyunca geçerli olacak. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört dönemlerini kapsayacak. Bu noktada da tabii bu haftanın önemli olduğunu biliyoruz. Bu hafta verilecek mesajlar önemli ve binlerce kamu işçisini ilgilendiren toplu sözleşme görüşmelerinin tamamlanması bekleniyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.